Suriye'deki bütün kardeşlerimize de, müminlere de selam ve dualarımızı gönderiyoruz. Allah kurtarsın onları, Rabbim korusun inşallah. Hocamız da sağ olsunlar bugün bizim misafirimiz oldular. 2 yıldır zaten memleketimizde misafirler. Cenab-ı Hak Azze ve Celle kimsenin evine, ocağına, yurduna, yuvasına geçimsizlik, sıkıntı, kaza, bela vermesin. Biz bugün manevi hastalıklarımızdan riyayı, gösterişi konuşuyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh, bakınız öyle zeki bir insan, öyle ilim sahibi bir insan ki Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki riyakar insanla ilgili 4 özellik sayıyor. Riyakar nasıl kendini bilir ya da biz nasıl biliriz? Riyakarın 4 özelliği vardır. Gösterişçinin 4 özelliği. 1. Yalnız kaldığında ibadette tembeldir. İbadet edeceği zaman kimse görmüyorsa, yalnızsa ibadetinde tembeldir. Hemen şunu farzlayayım, sünnetleri atlayayım deriz ya. 1. 2. Halk içinde ibadet ederken çok neşelidir, çok böyle gösterişlidir, sünnetlerine tam uyar. 3. Övüldüğünde amelini arttırır. Yani biri dese ki vay be şu Ömer Hoca var ya, adam var ya maşallah ne namaz kılıyor deyince amelini arttırır diyor, çoğaltır. Neyse öğlenin ahir sünnetini 4 bari kılayım der mesela. 4. Yerildiğinde yani aleyhine konuşulduğunda ibadetini azaltır. 4 özellik. Övülünce amelini arttırır, yerilince ibadetini azaltır, halk içinde ibadet ederken neşelidir, yalnızken ibadette tembeldir. Allah Hazreti Ali'ye rahmet eylesin, Allah ondan razı olsun. Ne güzel bir tespitte bulunmuş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki sizin için korktuğum şey nedir biliyor musunuz? Nedir ya Resulallah? Küçük şirkten korkuyorum dedi. Küçük şirk. Nedir ki küçük şirk? İşte riyadır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakınız burada bir hadisi şerif Riyazus Salihinde 1621 numaralı hadisi şeriften bahsedeceğim inşallah. Bu hadis çok mühim bir hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yine rivayetle Semi'tu Resulullah, Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem yakulu dedi ki İnne evvelen nasi yukva, insanlardan en önce hesaba çekilecek, mahkemeye çıkarılacak yevmel kıyameti, kıyamet günü muhakkak ki şu insanlardır. Aleyhi, bunun üzerine işte şunlardır. Racülün istüşhide, şehit olmuş bir adam. Feutiye bihi, o getirilir. Mahşer meydanına getirilir. İlk gelecek mahşere. Şehit gelecek demek ki. Ve ona fearrafehu ni'metehu fearafeha. Ona Allah Azze ve Celle nimetlerini gösterecek. Ben dünyada sana şunu verdim, şunu verdim, şunu verdim, şunu verdim. Dünyada Allah kendine ikram ettiği nimetlerini kendine gösterecek. Kale, Allah Celle Celaluhu diyecek ki, فَمَا عَمِلْتَ ف۪يهَا, bunun için sen ne yaptın? Benim sana verdiğim bunca nimetler için buna karşılık sen bana ne yaptın diyecek Allah. Kale, o şehit olan kimse de diyecek ki, Kateltü fike hatta istüşhittü. Ben bunun için Allah yolunda cihada katıldım, öldürdüm, sonra şehit oldum. Yani düşmanla çarpıştım, kafirlerle cihad ettim, çarpıştım, en son ben de şehit oldum. Kale, Resul Allah Celle Celaluhu, Allah diyecek ki, kezepte, yalan söyledin. Yalan söyledin. Velakinneke katelte, muhakkak ki sen aslında öldürülme olayında, şehit olma olayında öldürüldün. Lien için yukal desinler ki ceri'un fekat kıyle thumme umira bihi fesuhibe ala vecihi hatta ulqiye finnar. Sen ne baba yiğit adam, ne delikanlı adam, ne kahraman adam desinler diye savaştın. Oraya onun için geldin ve o esnada sana bunu da dediler. Ne kahraman be, ne gözü kara adam, maşallah filan dediler ve sen bu esnada öldürüldün. Şimdi cehenneme git dedi Allah. Onu cehenneme gönderdi. Gösterişi görüyor musunuz?
Allah katında gerçek şehit mi değil mi bilemiyoruz. Bak biz şehit olarak görüyoruz. Sahabe efendilerimiz zamanında olmuş. Resulullah anlatıyor bunu. Resulullah Aleyhisselam'ın haber verdiği bir olay bu. İkinci kim? Ve raculun, şehitten sonra mahşer meydanına gelecek ikinci hesap verecek adam, teallemel ilme ve allemehu. Çok ilim tahsil etmiş, ilim öğrenmiş, ilim öğretmiş, alim bir insan. Kur'an, fıkıh, hadis neyse. Ve qara'el Kur'an, ve Kur'an okuyan. Feutiye bih, o da getirilecek. Fe'arafehu ni'amehu fe'arafeha. Ona da Allah Azze ve Celle kendine verdiği bütün nimetleri gösterecek. O da Allah'ın verdiği nimetleri, gençliğinden, çocukluğundan yediği, içtiği her şeyi gösterecek. O da bunu görecek. Kale diyecek ki Allah, fema amilte fiha, bunlar için sen bana kulluk olarak ne yaptın? O Kur'an okuyan, ilim tahsil eden, halkın çok alim dediği insan diyecek ki, Ya Rabbi ben de ilim öğrendim. Kale diyecek ki, teallemtül ilme, ben ilim tahsil ettim ve allemtüh, ve onu insanlara öğrettim. İlmimi tahsil ettim, ilim yolunda gençliğimi verdim, hayatımı Kur'an ilimlerine, Kur'an okunmasına harcadım, sonra bunu da insanlara öğrettim diyecek. Allah Celle Celaluhu diyor ki, yalan söylüyorsun. Kezebte. Yalan söylüyorsun. Sen bunları alim desinler diye yaptın. Ve ne güzel okuyor Kur'an'ı desinler diye yaptın. Kur'an okudun, bunlar da senin hakkında dünyadayken söylendi zaten. Vay be, ne Ömer Hoca, alim adam filan. Kendi nefsimden misal veriyorum, alim filan olduğum için değil de. Allah korusun bizleri, başkası gıybet olmasın diye. Tabi bunlar da sana söylendi, sonra emrolur, emreder Allah, ona emrolunur, o da yüzüstü cehenneme atılır. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Yine Allah Celle Celaluhu kendisine çok bol mal, mülk verdiği, imkan verdiği bir kimse.
Sümme, ondan sonra böyle bir adam gelir. O da ve raculun, o zengin adam, Allah Azze ve Celle ona da verdiği malı, mülkü, dünyadaki imkanları, her şeyi gösterir. Tamam mı? Bunları sana verdim mi? Verdim. Bunlar için ne yaptın dedi Allah. Sana dünyada verdiğim ömür, gençlik, mal, mülk, nimetler karşılığında kulluk olarak bana ne yaptın? O da dedi ki, Ya Rabbi, ben verilmesini sevdiğin ve razı olduğun hiçbir yerden sadakam esirgemedim. Bol bol verdim. Gariplere, fakirlere, vakıflara, derneklere, cemaatlere, her yere verdim. Sadece senin rızanı kazanmak için verdim ve harcadım malımdan ya Rabbi. Bak adam harcamış da ha. Allah ne diyor? Yalan söylüyorsun. Kezepte. Yalan söyledin. Halbuki sen bütün bu yaptıklarını ne cömert adam, ne hayırsever adam desinler diye yaptın. Bu da senin için dünyadayken söylenmişti zaten. Der ve Allah emreder, o da yüzüstü cehenneme atılır buyuruyor Resulullah Aleyhisselam. Müslim, İmam-ı Müslim'in İmare bölümünde kardeşlerim 152. hadisi şerif olarak kayıtlı. Yine değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizi riyadan korumak için Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah an Ebi Hureyre'den yine Kâle Resulullah men tealleme ilmen mimma yebtagî bihi vechullah. Aziz ve celil olan Allah'ın razı olduğu hoşnutluğunu kazanmaya sebep olacak bir ilmi, ilmen böyle bir ilmi kim gayret ederse, böyle bir ilim yolunda gayret eder ve raculun la yeteallemuhu illa liyusibe bihi arazan. Allah'ın hoşnutluğuna gidecek bir ilmi eğer insan mine dünya, dünya için, dünyalık elde etmek, para pul kazanmak, bunun üzerinden mal, mülk, zenginlik, servet kazanmak için Allah'ın razı olduğu bir ilmi bunun için kullanırsa, isterse, elde ederse, Lem yecid, o asla alamaz, bulamaz. Arfel cenneti, cennetin kokusunu yevmel kıyame, kıyamet gününde. Aman ya Rabbi, bu da bize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.